Öğretmenim, yol göstericim ve kurtarıcımsın. Sen benim her şeyimsin. Aydınlığa seninle ulaştım ben. Sen benim umudum oldun. Bana inancı sen öğrettin.
Ben bunlara layık değilim. Sen bütün bu değerlere layıksın. Ben hiçbir şey yapmadım.
Dün gece bu tablonun anneme ait olduğunu gördüm. Halbuki ben annemi biliyorum. Öldüğümü gördüm. Sen de bu tablodakinin benim ölüm mü yoksa dirim mi olduğunu seçmekte zorlanıyordun. Ben bunlardan çok korkuyorum.
Sevgili Helen, kendini boş yere üzüyorsun. Alt tarafı bir tablo işte. Lütfen üzülme artık. Ha?
Onları buradan kaldıralım.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Ben eşimin tablosunu çok seviyorum. Kimsenin bu resmi buradan indirmesine izin vermeyeceğim. <laughs>
Biz azınlığız.